Orhun'a yalan söyleyemem.
Uzatma. Bu konu tartışmaya kapalı.
Benim portmanemi babam mı bırakmış?
Sus dediysem susacaksın. Benim rızamı bana karşı gelerek mi alacaksın?
Esaret dizisi yeni bölümde, maalesef bu defada Hira Afife'nin rızasını almak için doğru bildiği gerçeklerden uzaklaşacak ve Afife'yi dinleyerek uzunca bir süre Ali ve babası ile ilgili gerçekleri saklayacak, ama Orhun bu durumda öfkelenecek. Afife bu rıza alma meselesini kullanarak Hira'ya istediklerini yaptırıp Hira ve Orhun arasını bozmak için bütün kötü adamları atacaktır. Afife'nin korktuğu başına gelecek, çünkü geçmişte yaptıkları ve Ali ile babasını birbirinden nasıl kopardığı gerçekleri de ortaya çıkınca Orhun asla annesini affetmeyecek, yani Afife'yi oldukça zorlu günler beklemektedir. Arada kalan Hira ise bakalım çözümü nasıl bir yolla bulacak, hep birlikte bekleyip göreceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.